Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Gel Elis. Konuk oyuncumuz geliyor, gel. <laughs> Bugün İzmir'deyiz, ablamdayız. Dün geldik. Bir video, bir vlog çekmiştim zaten. Bugün de yeni bir vloga başladım. Bugün günlerden cumartesi. Bugünkü planımız yeni ev için bir beyaz eşya bakacağım. Yani fırın, ankastre, işte buzdolapları, buz, tabii buzdolabı bakacağım. Hem beyaz eşya bakacağız hem de yılbaşı için böyle annemlere bir şeyler almak istiyorum hediye. Onlara birlikte bakalım istedim. Güzel, eğlenceli bir video olur diye düşündüm. Bakın bir de burada Elis var. Videoların aranan yüzü. Elis. Elis Sezişli var bakın. Anneciğim geliyor. Bakın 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 Eliz'e. Gördünüz mü? Elis çok tatlı. Evet. Biz uyandık, güne başladık. Eliz bugün teyzesiyle evde takılacak. Biz de annemle çıkacağız. İşlerimizi halledeceğiz. Öyle. Onlar hasret giderecek. Teyzesiyle birlikte.
Yarım saattir ayrı kaldık.
<laughs>
Geceden beri.
Çıkmıyor anneciğim, yemiyor. Dursun.
Bakın bakın. Bakın tombalağıma bakın. Karnı acıktı artık.
Annem yorganı alıyorum o zaman.
Yemek yiyecek Elis. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Annem pilotlu çorap tek mi yıkadın, iki mi?
Makyaj yapalım.
İki tane.
Biri nerede orada?
Diğer odada
Anne Müge yine sabah sabah formunda. Çünkü dün gece çok güzel uyudu. <laughs> Dün gece çok güzel uyudu. Duydum sesinizi. Hiç çocuğuma laf söyleme.
Benim hatam.
<laughs> Senin hatan mı?
Benim hatam yani.
Tabii aynen. Tost makinesini ilk kez mi kullanacaksın yoksa?
Yo, çıkarmıştım makine dışında yıkadım da.
Eliz çıktı şimdi biz de kahvaltı yapacak. Bakın burada Eliz ve Taco ikili. Ay Taco'nun gözlere bak. Nasıl parlıyor karanlıkta. Eliz. Annem ne yapıyorsunuz? Taco senin arkana saklanıyor, farkında mısın? Onu ağzına götürme ama. Şu hale bak. Eliz'in karnını doyurdum, uyuttum. Ve şu an uyuyor. Muhtemelen iki saat falan uyur. Ben de bir makyajımı yapacağım. Ama öncesinde şu. Bence heh, primerlı bir Cildimi ışıl ışıl yapayım. Bu N Y X'inkini ilk kez kullanıyorum. Bugün ablamın malzemelerini kullanacağım. Kendim sadece concealer'ımı getirdim uyumadığı için. Da böyle şu an mesela influencerlar ne gösteriyorsa, ne popülerse sağ olsun tüm ürünleri alıyor. <laughs> En fazla influencer olanlardan, o yüzden onda da güzel malzemeler var. Mesela şöyle birkaç tane ürünü var. Hiç daha açmamış bile. Kuatra ilk kez onda gördüm, böyle doğal allık ruj gibi bir ürün. Onları deneyelim şimdi birlikte, o da denememiş. Fondöten olarak her zaman ablamdayken bunu kullanıyorum. Çok güzel çünkü. Şöyle süngere sıkıp direkt bunu böyle yedireceğim. Concealer'ımı da ben evden getirdim. Çünkü renk uymuyor. Bir tık ben açığım. Hafif bir makyaj yapacağım. Ve Hilltown'a gidelim dedik. Orada Siemens var, Bosch var. Burak da Samsung'dan televizyon bakmayı istedi. Buradan kodlarını çekeceğim bu arada. Soma'da çok yakın bir tanıdığımız abi, sevdiğimiz bir abi, Siemens bayisi zaten. Sadece her modeli getirmiyor. Buradan modele bakacağım. O getirecek. Direkt alacaklarıma buradan karar vereceğim. Oradan sipariş vereceğiz. Direkt gelir zaten. Evde şu an tadilat aşamasında olduğu için yetişir. Bakın de bebek gibi yapıyor. Çok makyaj da göstermek istemiyorum da şu birkaç ürünü sizlerle paylaşmak istedim. Hatta Instagram'dan şimdi gösterip beğenirsem linklerini de bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz siz de yüzümde görüp beğenirseniz. Ama şu çok iyi ya. Yani bundan bakabilirsiniz. Bebek gibi yapıyor cildi, bebek gibi gösteriyor. Eliz de ablam evde takılmak istedi. Biz gideceğiz annemle, işlerimizi halledip döneceğiz akşamüstü. Ben hızlı hızlı hediye alacağım. Beyaz eşya bakacağız, karar vereceğiz. Başka da bir şey yok. Ablamın kahveleri bitmiş. Espresso'ya uğrayabilirsek uğrayacağız. O başka bir yerde ama. Onu da direkt göz altıma uyguluyorum. Şöyle az bir miktar bile yetiyor. Şöyle fırçayla. Çok az bile uygulamam yetiyor. Işık da güzel. Aa, çok iyi. Bir de toparlıyordur o, değil mi?
Televizyon topraklı.
Hmm, çok güzelmiş.
Kendi bak içi polar.
Ellemeyeyim şimdi fondötenli de. Aynen, ben de giyeyim bunu.
Dışı su geçirmiyor.
Bana bol olmazsa.
Bol olur mu içi?
Hmm.
İçine bunun polar da giyiyor ya, tight. Onlara hesaplıyor yukarıda.
Hmm, daptar durması lazım bunun, öyle mi durdu?
Tabii daptar duruyor zaten.
Hı, çok güzelmiş. Böyle.
Bakın Flormar'ın şu farını denedim. Az önce Instagram'da da paylaştım. Çok güzel duruyor. Dudağımda da şu Quatra var. Yanağa da dudağa da uygulayabilirsiniz. İkisi de böyle no make-up, make-up'lık ürünler. Çok beğendim. Linklerini bıraktım. Aralık linklerimden bulabilirsiniz storylerden. Şimdi artık pek bir şey yapmayacağım. Biraz saçımı şekillendireceğim ve hemen çıkacağız. Saçlarım da yağlandı bu arada. Gidip bir şekil verelim ablamın ürünleriyle. Küpelerimizi takalım. Sonra bir elbise giyeceğim. Ablamın beğendiğim bir elbisesi vardı. Bugün onu giyindim.
Çocuğum, çocuğum
Saç, makyaj bitti arkadaşlar. Şimdi artık kahveye geçiyoruz. Eliz de uyandı bu arada.
Şunu eline çalkalayıvereceğim anne.
Abla bunda mı yapıyorsun?
Evet.
Müge.
Eliz. Eliz seni seviyor. Bak takoya.
Kızım ben fena ve çok seviyorum.
Bak Eliz. Bak oraya da geçecek.
Beni de tutuyor.
Ne yaptı teyzem? Bak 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 buraya geldi. Bak bak Eliz. Eliz. Ve hazırım arkadaşlar. Sadece rujumu süreceğim. Ve size ne giydiğimi şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Şu elbiseyi ablam Zara'dan almıştı. Bayağı böyle bilekte bitiyor. Altına krem botlarımı giyeceğim. Krem çantamı alacağım. Çünkü Soma'dan hiç ekstra kıyafet getirmedim. O yüzden bugün ablamdan takılacağım. Hemen rujumuzu da sürelim ve çıkalım. Hava da mis gibi. Çok iyi oldu. Güzel denk geldi. Hemen beyaz eşyalarımıza bakalım. Karar verelim ve onlar da böyle kafamızdan çıksın artık, aklımızdan. Tık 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 tik atıyorum böyle yaptığım her şeye. Bir hafta on gün sonra falan iç çizimler bitince yine İzmir'e geleceğiz ve taşlara, işte parkeye, laminante, musluklara, çeşmelere, banyolara karar vereceğiz. O da çok eğlenceli bir video olacak diye düşünüyorum. Takipte kalın. Kop. Haydi. Haydi. <laughs> Nasıl bakıyor kamera? <laughs> Oyna. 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 Zıpla. <laughs> Çıkarız ya, var o kadar da. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Ablamla Eliz'i bıraktık.
Ben sana gel gel dur dur diyeyim.
Gel gel ya, yaparız. Kamera var ya.
Biraz arkaya biraz öne döneceğiz. Zaten birkaç hamlede olur geçse. Tam on dakikadır yer yani on beş yirmi dakikadır yer arıyoruz A V M'de. Hafta sonları o kadar dolu oluyor ki. Sonunda bulabildik. Şimdi çıkıyoruz yukarı. Önce bir beyaz eşya bakarız. Burak da Samsung'dan televizyon bakmamı istedi. Sonra hediyelere bakarız. Kendime pek bir şeyler bakmayacağım ama denk gelirse belki kendime de bir yılbaşı hediyesi alırım. Ablama yılbaşı <laughs> hediyesi hiçbir şey istemiyorum dedi. Aldım daha yeni kahve makinesi dedi. Kahve alacağım. Kahveleri bitmiş. Ama burada Nespresso yok. İstinye Park'ta var sadece. Belki oraya uğrarız dönüşte.
Yani böyle mi tarz istiyorsunuz? Şu tarz mı?
Şu dolabın içinde görünmeyenler bunlar mı oluyor hani?
Yok, onlar ayrı.
Gömme.
Var onlar ama ayrı. Onu ben size şeyden göstereyim, sayfadan göstereyim.
Evet. Hı hı. Gömmelere bakıyorum. Bakın şöyle dörtlüler var. Çok güzelmiş. Miele'de bakıyorum şu an. Bayağı güzel. Bir tık daha böyle küçükleri de var. Ben normalde şu boyutta düşünüyordum ama bunları da çok beğendim. Şimdi Bosch'a gireceğim, bir de Siemens'e gireceğim. L G'den de televizyon bakabiliriz. Şimdi bakalım.
Takım da böyle güzel ha.
Evet işte ama benim duvar gömme olacak zaten. Bu görünmeyecek yani.
Öyle mi?
Hı hı. Beyaz da güzel ama beyaz çok şey duruyor. Merhaba. Ocak fırın bakıyoruz Ankastre. Bunlar normal elektrikli mi?
Elektrikli bunlar.
Hı hı. Tamam.
Diğerleri doğalgaza da bağlanabiliyor. Tüpte
Fırın. Şuna mı bakmıştım ben? Bunların fiyatları nasıl öğrenebilir miyim? Ona göre bakmıştım da.
Ee, kendini temizleyenler var. dokuz bin iki yüz yarı temizleyen var.
Hı hı.
O beş bin civarında.
Şu, şu nasıl? Eğer çeyiz yapıyorsanız buraya gelin arkadaşlar. Tüm büyük markalar Beko, Siemens, Samsung hepsi var. Samsung'a girelim. Burak buraya gir diyordu.
Şu anda dünyanın en iyi cihazı diyebilirim.
Şu Q L E D olan arkadaşlar. Bu ne?
Bu sekiz K'da bir cihaz.
Ha. Bu bayağı.
Yani şöyle söyleyeyim, mesela film izliyoruz. Film yani Netflix'te biliyorsun dört K genelde çekiliyor.
Evet.
Yapay zeka sayesinde yapay piksel veriyor, sekiz K yükseltebiliyor cihaz.
Hmm. Bu da şöyle bir model arkadaşlar. Bakmak isterseniz.
Şu anda dünyanın en iyi cihazı.
En son çıkanı bu.
En son çıkan dünyanın en iyi cihazı.
Bunun fiyatı ne kadar? yüz.
Ee, şu anda onda yirmi bin T L.
Bu arada yılbaşından sonra her şeye zam geleceği için böyle bir sürü üründe stok problemi var arkadaşlar. Şimdi Burak şöyle arkada konuşuyor. Burada çalışan, e, arkadaşlar. Ayrıntılarını soruyor. Bakalım onu alacak gibiyiz. seksen beş Q yetmiş modelini alacağız biz. Bayağı güzelmiş, böyle renkler aşırı canlı zaten. İstediğimiz tüm özellikler var. Burak çok hassas yoksa ben evdeki televizyonlardan da gayet memnunum. Bunu salona koyarız. Diğerlerini PlayStation'a, üst odaya falan, oturma odasına falan koyacağız.
Bu da değil.
Ocak hem bir tık geniş hem de görüntüsü çok güzel.
Inox falan değil değil mi bunlar?
Yok, bunlar normal elektrikli ocak mı?
Evet.
Hı hı. <laughs>
Arkadaşım sizinle ilgileniyor diye şey yaptım.
Mikrodalgalar, fırınlar hakkında da bilgi alabilir miyim ben?
Tabii. Mikrodalgalar
Mesela ocak şunu beğensem, direkt böyle istediğimiz gibi set mi oluyor? Davlumbaz nasıl oluyor? Bir de gömme istiyorum davlumbazda.
gömme davlumbaz olarak var. Şimdi bu elektrikli ocakta evet normal standarda göre geniş.
Bu bir tık geniş ölçü.
Bu yetmiş santim.
Hı hı.
Boost özelliği var. İki kademeyi aynı anda çalıştırabiliyorsun.
Hı hı.
Burada da bir boost özelliği daha var.
Hı hı.
Onun dışında mikrodalgalarda da bu daha özellikli bir mikrodalga.
Ha, şu evet. Hı hı.
yirmi bir litre pişirme programları da var.
Yani bu bayağı fiyatı da normal. Fırın o- e, ocak olarak şunu çok beğendim arkadaşlar. Ölçüsü yetmiş, yani normalden bir tık büyük ama çok daha gösterişli duruyor bence. Buna uygun davlumbaz bakacağım. Fırınlar şu şekilde zaten mikrodalga. O zaman
Ayarlayabiliyorsunuz.
evet.
Tamamen size kalmış.
Hı hı.
Açılır kapalabilir fonksiyonlarınız var. Şu kısmı hareket ettirebilirsiniz.
Aha, kapanıyor, açılıyor.
Hı hı. Şimdi
Bundan bildiğim kadarıyla stokta yok ama
benzerlerine yakın var biliyorum.
Bu yarım yarı ankastre ama değil mi? Ben tam
yarı ankastre.
Hı hı.
bakıyorum.
Tam. E, tamını da göstereceğim o tarafta mı?
Aha, tamına bakayım, evet.
Ki zaten şu an görelim. Görsel olarak stoklardan sonra hepsini kontrol edeceğiz.
Evet. Aynen.
Çünkü şu an biz kampanyada olduğumuz için ürünlerimiz çok hızlı bir şekilde tükeniyor.
Hı. Şu an indirim var yani.
Tükendiği için de indirim var. Hani bayağı bir indirim yaptık biz bütün Siemens'ler arasında.
He.
Hani o size dediğim etiket fiyatlarına bakmayın. Onların altında demek istediğim nedeni bu.
O zaman ben bunların tamamen toplam fiyatlarını da alayım. Belki daha uygun herhalde. Tamam.
Yani o yüzden hani etiket fiyatlarına çok bakmamanızı tavsiye ederim.
Bu tamam.
Aşağı kat atıp buz tutmasındansa burada muhafaza edip hemen çıkartıp kullanabilirsiniz.
Burada. Hı.
İyiymiş valla.
Aşağı geldiği zaman kahvaltılık bölüm yapabilirsiniz.
Hı. Hı hı.
Hyper Fresh bölümünüz var. Hyper Fresh bölümünde bu alt taraftaki tasarımdan dolayı içerideki nemi sabitler.
Hı hı.
Böylelikle de sizin meyve sebzeleriniz uzun süre daha
Ve bayağıdır Siemens'teyiz arkadaşlar. Bir sürü şey baktık. Beğendim de Siemens alacağım. Kodlarını aldım. Direkt Soma'dan sipariş vereceğim. İç mimara da ölçülerini gönderdim. Çünkü ölçü değişti. Mesela altmışlık ocak yazmış. yetmiş olunca her şey değişti. O yüzden artık karar değiştirmemem lazım. Ve gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Dediğim gibi Siemens'te çok baktık ve çok güzel modeller. Yani ben Bosch'a da bakmıştım. Siemens'te hem çok farklı modeller vardı hem de beğendim. yetmişlik ocakları çok beğendim. Elektrikli, genişti bayağı. Ona karar verdim. Ona uygun davlumbaz da değişiyor. Tam ankastre bulaşık makinesi alacağım zaten. Buzdolabı üst kata alacağım. Alt kata şu ankini kullanacağım. Buzdolabı da baktım beyaz. Hepsi güzeldi yani sonuç olarak. Kodlarını çektim, direkt sipariş vereceğiz muhtemelen. Onların kodunu aldım. Şimdi hediye kısmına geçiyoruz artık. Hediyelere başladık. Şimdi Mustafa babama şöyle Pierre Cardin'den bir kazak alıyorum. Sevgi annemi aradım. Kazak ihtiyacı vardı dedi. Tamam, teşekkür ederim. Şöyle klasik boynardan bunu alacağım. Anne babam ister mi? Kazak, gömlek mi? Gömlek bakalım ona da bak bu lacivertlerde. Bunu alıyoruz. Şimdi kendi anneme aldım. Eşofman takımı birlikte beğendim zaten. Ee, Mustafa babama aldım kazak. Sevgi anneme de şu çantayı çok beğendim arkadaşlar. Nautica'nın çantaları zaten çok güzel. Şunu da kendime beğeniyordum bir ara. Hala da beğeniyorum. Hep benim sevdiğim tarz. Şunu beğendim. Bir de Pierre Cardin'den bir model beğendim kendime. Ama şu çok güzelmiş bakın. Her şeyle olabilecek bir çanta. Bunu da Sevgi anneme beğendim. Tam onun tarzı. Muhtemelen bunu ona alacağım. Kendime bir de bunu çok beğendim bakın. Şöyle bir çanta. Bu body'leri çok beğendim. Kumaşları harika. Eksi üç dereceye kadar da hani sıcak tutuyormuş. O yüzden ablam Uludağ'a gidecekti. Ona yılbaşı hediyesi onu, bunu alacağım. M bedenini, kendime de small'unu. Bir de şu çantalar benim favori seyahat makyaj çantalarım. İçine böyle e, duş ürünlerimi de kullanıyorum. Hem koyuyorum, hiç e, dışarıya bir şey geçirmiyor. Hem de çok güzel görünüyor bence. Bunu da alıyorum kendime. Bu kadar. Annem şimdi geçti Leone'ye, bir kruvasan yiyelim. Sonra geçeriz zaten. İşimiz bitti.
Sizlerle denk geliyoruz. O kadar tatlısınız ki arkadaşlar. Aa, çam ağacının önüne oturmuşsun. Beni fotoğraf çekmek için mi bu? <laughs> Şurada kızın biri arkamdan koşturuyor. Fatma seni gördüm diyor. Halasıyla fotoğraf çektik. Güzel mi, taze mi? Hemen bir kruvasan yiyelim dedik. Çok güzel. Bakayım. Neler yaptın neler.
İnsanlar illa ki çıkıyor.
Çıkıyor. Kendimi tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey almadım bakın. Full hediye aldım. Yılbaşı hediyesi aldım herkese. Tam böyle amacında bir alışveriş oldu. Biz şu an anne bir daha mı yiyeceğiz?
Bir daha ineceğiz anne.
Ha, burası Park bir, evet. Hmm. Direkt hediye aldım. Beyaz eşyama karar verdim ve gidiyoruz ablama. Bugün evde yiyelim dedik. Bir şeyler yapmış. Ablam çok güzel ev yemekleri yapar. Onları yiyeceğiz. Biraz oturur. Sonra yola çıkarız artık. Soma'da görüşürüz. Bu videoyu da orada bitiririm. Birkaç kargom gelmiş sanırım. Onları birlikte açalım. Sonra artık videomuzu bitirelim. Yılbaşı öncesi öyle bir yoğunluk var ki arkadaşlar. Yani şu an yarım saattir otoparktan çıkmaya çalışıyoruz. Hala çıkamadık. Kat ikiden kat bire geldik. Hala bekliyoruz. Saat altı buçuk oldu. Yani beş kırk beş falan biz arabaya geldiğimizde. Neyse gideceğiz inşallah. Hala şu an sıradayız. Bakın biz gezerken bu mügey, bu her eve lazım olan mügey <laughs> mac and cheese yaptı. Bir de ekşili köfte, o nerede? Burada mı? Ya, bu çok güzel olur. Kız tam ya, tam böyle her eve lazım gerçekten. Şimdi mis gibi yiyeceğiz. Bir de salatamız var. Onları yiyeceğiz. Hadi bakalım tadım yapalım mı?
Makarna çok sıcak, dikkat edin.
Bu sandalye yamuk mu?
Yok, yanlış bağlatmışım.
<laughs> Yok.
Kola koy.
Kaç gün yersin annem sen bu yemeği?
Koy artık. Evet.
Ben biliyorum. Götürün anne Songül.
Yemez mi? Her gün de farklı yapıyor.
Aa, annem makarnamı götürdü ama keser. Yarın çağır kızları yedir.
Hmm.
Vay. Çok iyi.
Burak yer mi Fatma buraya?
Soğan.
Mikrodalgaya at, üç dakika.
İkimize de dedim ya.
Elis. Artık gidiyoruz evimize. Baban çok özlemiş. Nasıl bakıyor? Artık gidiyoruz anneciğim.
Gel ceketini giyelim.
Hadi. Hadi bir tanem. Evet gidiyoruz hemen.
Annem gitmiyor mu?
At.
Duşumuzu alıp hemen yatacağız bebeğim.
Kahve içecek keyif bıraktı sanki içmiyor mu?
<laughs> Ve bakın arkadaşlar, biz evimize geldik. Eliz'le birlikte. Babası da geliyor şu an. Eliz'in bir ilacı var. Vitamini var. Onu alıp gelecek. Ben şimdi Eliz'in bakımlarına başlamadan Fatma Sezişli Matsu yeni yılda sana ve ruhuna bedenine iyi gelecek bir hazırlı, hediye hazırladık. Aşırı büyük ve güzel bir paket. Meditasyon, mum yak. Ay. Aşırı güzel şeyler var bu pakette. Buna sonra bakacağım. <laughs> Diğer en son neredeydim? Tekrar nerede açtım? Çünkü kameramın şarjı bitti. İki batarya, iki batarya da boşalınca şarjı takmak zorunda kaldım. O takılıyken de Eliz'i yıkadım. Mamasını yedirdim. Ee, uyuttum. Şu an uyuyor. Sizden anlayacağınız üzere. Şunu da açalım ve videoyu bitirelim istiyorum. Kaç dakikalık ne kadar bir video oldu inanın bilmiyorum. Ha, bu tartı. Tartı aldım arkadaşlar. Evde bir tartım vardı ama bozuldu. O yüzden Xiaomi'nin bir tartısını aldım. Böyle yağ kas falan ölçmüyor. Çünkü ben kiloma bakıyorum. Yağıma kasıma <laughs> bakmıyorum. Onu fark ettim. O yüzden çok da önemli değildi benim için. Şöyle dümdüz bir tartı. Yılbaşı itibariyle muhtemelen diyete başlayacağım. Diyet değil de böyle şekersiz ve biraz daha sağlıklı beslenmek istiyorum. Olursa çok iyi olur. Ama diyet diye kendime şey yapmayacağım. Beslenme şeklimi değiştireceğim. Umarım olur. <laughs> Dün akşam burger yememişim gibi, bugün yediklerim yenilmemiş gibi. Bu arada bu tartının görüntüsünü de çok beğendim. Bakar mısınız? Sanırım pil yok bunda. Ya da var bilmiyorum. Telefonla bir de uygulamayı indiriyor musun? Bir önceki kilonu falan da şey yapıyormuş. Bakalım, tartılalım. Sabah tartılayım hatta, şu an değil. <laughs> Sabah tartılayım. Öyle, bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle evle ilgili alışveriş yaptığımız daha çok video gelecek. Beni takip edebilirsiniz. Instagram'dan da takip edin. Oradan da güzel reels'lar falan çekeceğim. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.